Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Çağrı ve Tuğrul Beyler. Birinci bölüm. Dandanakan Savaşı'nı anlatacağız. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Karahanlı ve Gazneli topraklarının üzerindeki Buhara adındaki şehir bulunmaktaydı. Buhara şehrin civarlarında Ali Tigin ve Arslan Yabgu bu vakitler yaşıyor, lakin Arslan Yabgu öldürülmüş ve Ali Tigin tek başına kalmıştı. Gazneli Mahmud ve Harun Reşit Han, yani Karahanlı Sultan ve Gazneliler birleşerek Buhara ve civarındaki toprakları aldılar. Ve böylece bir anlaşma yapılarak güzel bir şekilde tüm önemli toprak bütünlükleri Gazneli ve Karahanlılara bırakıldı. Böylece Selçuklular Ali Tigin önderliğindeki Buhara şehrine bırakıp gitti. Bunun üzerine parlamaya başlayan Çağrı ve Tuğrul Beyler gözlemlenmeye başladı. Yıl bin otuz iki yılın civarlarında Arslan Yabgu ölmüştü. Lakin yıl bin otuz veya otuz bir yılları arasındaki bu vakitte bir göç olmuştu. Harezm toprakları üzerine büyük bir göç yapan Çağrı ve Tuğrul Beyler Horasan'a göç etmişti. Horasan toprakları üzerinde göçünü durdurmaya devam etti. Lakin bunların neticesinde sıkıntılar ortaya çıkıyor. Çünkü Oğuz Yabgulu Beyliği Şah Melik adında bir adam vardı. Horasan'a bin otuz yılında göç eden bunların ilerleyişinde Şah Melik Oğuz Birliği ile birlikte harekete geçti ve büyük bir ilerleyişe geçti. Damgan, yani bir diğer adıyla başka bir şehir adındaki kaleydi. Yani Darhan Kalesi'ydi. Darhan Kalesi'nde bulunan Çağrı ve Tuğrul Beyler Buhara Emirliği, yani Harezmşah toprağıyla müttefik olduğu için buraya sığınmıştı. Lakin Şah Melik buraya gelmişti. Ve yıl bin otuz dört yılına gelinmişti. Ve ani bir taarruzla baskın verecekti.
Darhan Kalesi civarlarında devam eden Çağrı ve Tuğrul Beyler kalenin iç kesiminde hayatlarına devam ediyor. Şah Melik ve birlikleri ise Yüksek Dağ, Kavan Dağı ve başka minik bir daha dağın bulunduğu bölge ve büyük bir ormanlık dağ bulunmakta. Ormanlık ve dağın arkalarına yerleşen Şah Melik'in birlikleri buralarda bulunmaktaydı. O vakitlerde büyük bir şehir olan Darhan Kalesi burada bulunuyor. İşte dahi tam da bu Çağrı ve Tuğrul Beyler burada ve hayatlarını devam ederken Şah Melik tarafından büyük bir ses geldi. Kalenin içerisine ilk önce minik bir mancınıkla saldırı düzenlendi. Çağrı ve Tuğrul Beyler birlikleriyle birlikte dışarı çıkmak için askerlerini topladı. Harezm birlikleri burada her bölgeye yerleşti. O sırada Çağrı ve Tuğrul Beyler dışarıya çıktı ve etrafı kolaçan etmeye başladı. Lakin bir şey bulamamışlar. O sırada Şah Melik'in birkaç birliği dağlardan kalelerin içine tırmandı ve şehrin içlerine girmeye başladı. Öyle dağın arka taraflarından da Çağrı ve Tuğrul Bey'le saldırı başladı. Çağrı ve Tuğrul Beyler ne olduğunu anlamamıştı ve hızlı bir şekilde kaçmaya başladılar. Buradaki birliklerin hepsi öldürüldü. Lakin birkaç da şehit vardı. Çağrı ve dahi Tuğrul Beyler bunların öldürüldükten sonra ilerlemeye devam etti. Sonrasında Kavan Dağ'la bölgedeki bölgeye geldiler. O sırada büyük bir baskın daha geliyor. Çünkü ormanlığın içinden ilerleyen Şah Melik ve askeri birlikleri ardından dağın üstünden inen ve büyük bir şekilde saldırı yapılmıştı. Ordu iki taraftan da Selçuklu birliklerini çevirmişti. Neticesinde şehrin içine giren birlikler oyalamak için girmiş, lakin birkaçı da kaçarak dağlardan tekrardan gelerek buradaki dağın arkasına yerleşmişti.
Darhan baskını denilen bu olaydaki saldırı önemli. Saldırı başlamış. Çağrı ve Tuğrul Beyler saldırının üzerine onlar da saldırıya başladı. Kılıçlar, kalkanlar, oklar, yaylar, atlar havalarda uçuşurken büyük müthiş bir saldırı başladı. Bu saldırıda inanılmaz derecede şehitler veriliyordu. Şahmelik ve Çağrı ve Tuğrul Beyler saldırıya devam etti. Lakin sonralarında artık dayanılamayacak kadar yenilgi fasıl olmaya başladı. Bunun üzerine Çağrı ve Tuğrul Beyler geri çekilmeye başladı. Ve birliklere taarruz yaparak Kavan Dağı'nın arkasından geçiş yapmaya başladı. Ve kaçmaya başladı. Lakin o sırada birkaç birlikler, birkaç dağın arkasındaki birliklerle de çarpıştılar. Bu çarpışılan birlikler neticesinde o birlikler de tekrardan öldürüldü. Tekrardan şehrin içine girildi ve birkaç Harezm askerine emir verildi ve Harezm Sultanı ile birlikte Şahmelik'in birkaç birliği öldürüldü. Gerileri ise tekrardan başkentlerine geri dönmüştü. Büyük bir baskın yapılarak Darhan baskını olayı işte buydu. Artık Harezm topraklarında da yaşayamayacaklarını anlayan ve Gazneli Devleti'nin içine sığınmak isteyen Çağrı ve Tuğrul Beyler hazırlığa geçti. Yıl bin otuz beş yılında Nesa ve Seraş yakınlarına gelmişler ve yıl bin otuz beş yılında Horasan'a göç etmişler. Lakin Gazneli Mahmut ve birlikleri buna iyi bakmadı ve tüm Selçuklu boylarını öldürmek istedikleri için saldırıya geçti. Sultan büyük bir birlik hazırlatarak yaklaşık yirmi bin kişilik ve Beydoğdu Bey civarında Herat'a birlik gönderdi. Ve Serah Meydan Muharebesi başlıyor. Yıl bin otuz beş. Çağrı ve Tuğrul Beyler bunun üzerine hızlı bir şekilde haberi almışlardı. Özburun Dağı, Keçek Dağı ve Çam Dağı'nın arasındaki bu üç dağlık mesafeye yerleştiler. Ve askeri birlikleriyle de hazırlar.
İlk önce o birliklerin ilerleyip ve daha fazla ortaya girmesini beklediler. Sonrasında birlikler zati onları gördü. Sonrasında arka taraftan da ilerleyen Tuğrul Bey ve birlikleri saldırıya geçti. Ani bir saldırı başlamıştı. Keçek Dağı ve Özburun Dağı'nın Burun Dağı, Dağı iki dağ arasında büyük bir çarpışma yaşandı. Çarpışmada yaklaşık on bin tane Selçuklu, yirmi bin tane ise Gazne askeri vardı. Lakin bu savaşın neticesinde Beydoğdu Bey şehit düştü ve tüm Gazneli askerler öldürüldü. Bunun neticesinde Büyük Selçukluların kuruluşundaki büyük bir zafer alınmış oldu. Serah Meydan Muharebesi'nin kazanılması ile birlikte Gaznelilere büyük bir darbe vurulmuş. Bu olaydan sonra Gazneli Mesut Hint seferinin on sekizinci Hint seferinde tamamlamış ve şeyh ve vefat etmişti. Tahta başka biri geçti. E, bunun neticesinde de olanlar oldu. Sübaşı adındaki bir yiğit dahi tekrardan geldi. Ve başkent Babür yerinden Gazne şehrine tekrardan taşındı. Böylece Gazneliler yeniden eski başkentine getirilmiş ve Büyük Selçuklu ve Harezm işgaline tekrardan saldırı yapacak. Nesa üzerine ilerlemek isteyen Sübaşı ve birlikleri otuz bin kişilik birlik hazırladı. Herat'tan kısa bir vakit sonra Nesa yakınlarına gelinmişti. Guhorniyan veya Trubastijian adındaki bu iki şehir arasındaki bölgede Nesa denilen bölge bulunmaktaydı. Nesa'dan sonra Serah'a gelmişler. Yıl bin otuz sekizdi. Çağrı ve Tuğrul Beyler bunu duyunca yine büyük bir plan hazırladı. Ve planlarında yaklaşık bu sefer on dört bin kişilik birlik toplamış, otuz bin kişilik büyük bir Gazne birliğine saldırı yapacaklardı. Ama bundan önce Sübaşı'ya bundan önce büyük bir elçi göndermiş ve Sübaşı'ya sadece burada yaşamak istediklerini söylemişti. Lakin bunun kabul görmediğini ve bundan sonra da ani bir taarruzun verileceğini söyledi ve hazır ol dedi. Bunun üzerine Çağrı ve Tuğrul Beyler yine planını yaptı.
Bu sefer dümdüz, ovalı ve ormanlıklı büyük bir araziye gelmişlerdi. Komutan Sübaşı, Tuğrul Bey ve Çağrı Bey. Or- orduyu ormanın içerisinden saldırtmak isteyen Gazne birlikleri plan yaptı ve orduyu ormanın içine koydu. Bunun neticesinde birkaç birliğini ön tarafa sürdürdü ve Çağrı Bey saldırıya geçti. Büyük bir çarpışma olmuş ve yaklaşık dört bin tane Gazne askeri ölürken üç yüz tanesinden fazlası kaçmış. Bunun neticesinde onları ileri çekmek isteyen birliklerden birkaç tane daha birlik gönderildi. Bunun neticesinde bu birliğe de bir saldırı yapıldı. Lakin artık fazla bir birliğin kalmadığını gören Tuğrul, Tuğrul Bey artık bu bölgeden de saldırının gerçekleşmesini istedi. Bu bölgede de bu bölgede de saldırı başladı. Büyük bir savaşın yapılmasıyla birlikte iki bölgede de zafer kazanılmıştı. Ama ormanlıktaki askerlerin ve komutan Sübaşı'nın birlikleri burada hala bekliyordu. İki taraftan ve iki koldan ilerlemeye başlayan Çağrı ve Tuğrul Beyler askerleriyle ilerlemeye başladı. Birisi arkadan, birisi önden ilerleyerek yine bunları sıkıştırdı. Ve yaklaşık on altı binlik Gazne Birliği'ne karşı yine dokuz binlik büyük bir saldırı başladı. Serah Meydan Muharebesi şiddetli bir şekilde sürmüş ve sonucunda yine Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşu için büyük bir zafer daha kazanılmış. Gazneliler bu yenilgiden sonra iyice sinirlenmişti. Gazneli Mesud'un ölümü üzerine başka bir hükümdar tahta geçmiş ve o hükümdar öldürülmüş ve ondan sonraki hükümdar idam edilmiş. Ondan sonra da büyük bir darbe yapıla yapılmış. Lakin bu olanların üzerine Gazneli Mahmud tahta geçmişti. Gazneli Mesud gibi Gazneli Mahmud da önemli bir komutandı. Ve bu civardaki toprak bütünlüklerinin, yani şu bölgedeki toprak bütünlüklerinin ilk haritasını çıkaran büyük bir Türk beyiydi. Birliklerini bin otuz dokuz yılında hazırlamış ve her bir şekilde elçiler göndermiş, yaklaşık altı kere elçi göndererek buraları terk etmesini, Harezm toprakları, Oğuz toprakları veya Karahanlı topraklarına gidebileceğini emretti. Lakin Çağrı ve Tuğrul Beyler sadece yaşamak, yaşamak istediklerini ve bir hiçbir şey yapmayacaklarını söyledi.
Lakin bunu aldırış etmeden Gazneli Mahmut yaklaşık büyük bir ordu topladı. iki yüz binlik denilecek kadar büyük bir Gazne birliği saldırıya geçiyor. Bu sefer yaklaşık ve tam yaklaşık olarak yirmi beş bin kişilik birliği bulunan Çağrı ve Tuğrul Beyler Dandanakan Ovası'na geçmeye başladı. O bu, bu işlemlerle uğraşılırken Harezmlerden de yardım geldi. Yaklaşık beş bin kişilik büyük bir birlik dahi gönderilerek otuz bin kişiye iki yüz binlik olmuştu. Dandanakan denilen yere varılmış ve Gazne birlikleri iki günlük boyunca bir dinlenme alacak. Bu ilk günün dinlenmesi kolay geçti. Ama ikinci gününde Çağrı ve Tuğrul Beyler geldi. Büyük bir ormanlık bölgesine yerleşen Çağrı ve Tuğrul Beyler ve büyük bir ova bölgesinde bekleyen Gazne birlikleri bulunuyor. Ortada büyük bir kuyu bulunmaktaydı. Gazne birlikleri iki yüz bin, Selçuklularsa yaklaşık otuz bin. İlk önce bazı bölgelerden yanıltıcı oklar atılarak Gazne birliklerine zayiatlar verilmiş durumdaydı. Ardından yerin içine büyük sal yerin içinden ilerletilerek kuyuya birlik çıkartılmak düşünüldü. Bunun neticesinde Tuğrul Bey ve birlikleri kuyunun içine geçti ve kuyunun içinde beklemeye başladı. Ardından kuyudaki olay farklı olarak değiştirilince kuyudan kuyuya su içmeye giden askerler tek tek öldürüldü ve geri dönmeyince Gazneli Mahmut askerleriyle birlikte gitti. Ve tam o sırada Selçuklu birlikleri tamamıyla birlikte dışarı çıktı. İşte bu neticede ordugah karıştı. Bunun neticesinde Selçuklu birlikleriyle Gazne birliklerinin çatışması başlıyor. Ordunun tam olarak birleşmemesi ve ikiye bölünmesi netice oldu. Ordu iki bölgeden saldırıya geçiyor. Öbür taraftan Tuğrul Bey ve birlikleri de saldırıya geçmiş ve ani bir taarruz vermişler. Bu taarruz ile birlikte ordu ikiye ayrılmış ve iki yüz binlik ve dünyanın yenilmez ordusu denilebilecek bu Gazne Birliği işte yıkılıyor.
Tuğrul Bey ve Çağrı Beyler büyük taarruzlar yaptı. Neticesinde Gazne birliklerine ağır zayiatlar verildi. Dandanakan mevkisindeki bu zafer gerçekten iyiydi. Yaklaşık iki yüz binlik birliğin tam elli bin tanesi şimdiden gitmişti. Bu vakte kadar yaklaşık iki yüz tane de Selçuklulardan şehit vardı. Savaş inanılmaz derecede devam etti. Bir vakit savaş durgunluk haline girmiş ve elçilik görüşmeleri başlamıştı. Lakin Gazneli Mahmut kendisine yedirmemeyi, yani yenilgiyi yediremediği için saldırıya devam etmiş ve sonucunda Çağrı Bey'in tarafındaki tüm birlikler erimişti. Bunun neticesinde Çağrı Bey ve birlikleri arkadan dolaşarak arka tarafa geçti ve buradan da saldırı şiddetlendi. Bunun neticesinde artık Gazneli Mahmut da kaçmıştı. Gazneli Mahmut'un kaçışından kısa bir vakit sonra da tüm Gazne birlikleri dağıldı. Bunun, bunun neticesinde zafer kazanılmıştı. Dandanakan Meydan Muharebesi'nin zaferiyle birlikte Büyük Selçuklu Devlet İmparatorluğu ilk kez kurulmaya başlanılıyor. Ve dahi böylece civarındaki birkaç bölgeyle birlikte Büyük Selçuklu İmparatorluğu kurulmuştu. Büyük Selçuklu İmparatorluğu bu yıldan sonra her dönem bölgesine, yani her bölgeye ilerletilecek ve büyük bir imparatorluk olacak. Dandanakan zaferinden sonra yeni bir, yeni bir zaferli, şanlı ve dönemler ve Anadolu'nun keşfi başlıyor. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Çağrı ve Tuğrul Beylerinin birinci bölümünü attık. İsterseniz ikinci bölümü de gelecektir. Kanalımıza like atıp abone, abone olmayı unutmayınız. Bye.